Girişimcilik ekosistemine ilişkin son gelişmeleri değerlendirdiğimiz Girişimcilik Dünyası programı ile karşınızdayız. Bugün neleri konuşacağız? Bugün yapay zeka tabanlı iki uygulamanın CEO'su konuğumuz olacak. Öncelikle Doktor Esra Ulaşan'ı alalım. Magnus CEO'su Esra Hanım, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Gizem Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi Esra Hocam diyeceğim, doktor olarak görünce direkt bizden öyle çıkıyor. Öncelikle aktaralım, sizin uygulamanız neye çözüm bulur, nasıl bir tabanı var? Oradan başlayalım dilerseniz.
Tabii ki. Esra Ulaşan ben. Magnus'un kurucu ortağı ve veri bilimcisiyim. Magnus, makine öğrenimi ve yapay zeka algoritmalarına dayalı olarak portföy optimizasyonu ve robo danışmanlık platformudur. Biz bankalara risk profili yatırımcılarının risk profili ve beklentileri doğrultusunda algoritmalara dayalı optimal varlık dağılımlarını oluşturmalarını ve yönetmelerini sağlayan robo danışmanlık teknolojileri sunuyoruz. Aynı zamanda portföy yönetim şirketlerine tebliğdeki esasları gözeterek yatırım fonları, yapay zeka ve makine öğrenim destekli yatırım fonları ve fon sepetleri oluşturabilecekleri ve bu fon sepetlerinin ya da fonların yönetimini sağlayabilecekleri bir modül sunuyoruz. Bu oluşturduğumuz fonları anlık olarak izleyip piyasa hareketlerine göre fon yönetimine yine algoritmalara dayalı sunuyoruz kurumlara. Bunun yanı sıra bireysel yatırımcıların kullanımı için de yeni nesil bankacılık ve trading platformları içerisinde Magnus'u kullanarak yatırımcılar kendi beklentileri ve kısıtları doğrultusunda yatırım stratejilerini oluşturabiliyorlar.
Peki Esra Hanım, nasıl doğdu bu fikir? Oradan da bir devam edelim mi?
Hı hı.
Sanıyorum konuşmanızın içinde doğrudan fon yöneticilerine, şirketlere bu hizmeti sunduğunuzu söylediniz. Yani hedef kitleniz burası. Peki fikir nasıl doğdu?
Evet. Bu fikir aslında ben doktora sürecinde Amerika'da NC State Üniversitesi'ndeyken dünya ünlü aslında istatistik profesörü Mehmet Caner'le birlikte çalışmalarımız, akademik çalışmalar neticesinde ortaya çıktı Magnus. Bir portföy optimizasyonu ve yatırım yönetimine ilişkin bir makine öğrenimi algoritması geliştirdik ve çeşitli piyasalarda test ettik.
Sonrasında Ercan Gümüş'ün de deneyimli seri girişimci aslında. Takımımıza dahil olmasıyla birlikte ticarileştirme fikri oluştu. Aynı zamanda Profesör Özlem Önder'in de finansal modeller üzerine uzmanlaşan bir ekonometrisyen. Onun da dahil olmasıyla birlikte Magnus fikri ortaya çıktı ve canlandı diyebiliriz. Şimdi de söylediğiniz gibi finansal kurumlara çeşitli ihtiyaçlarına yönelik ve bireysel yatırımcılara ihtiyaçlarına yönelik hizmetler sunduğumuz ve özellikle yatırım yönetiminde fon yönetimi yaptığımız, fonları oluşturduğumuz ve yönetimini sağladığımız modüller sunuyoruz.
Evet, nasıl bir ticarileşme fikri oluştuğunu aktardınız. Yakın dönem yatırımları da konuşacağız birazdan ama bir diğer konuğumuzu da davet edelim programımıza. Batuhan Özcan bizlerle, Sintonim CEO'su. Merhabalar Batuhan Bey.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi birlikte ilerletelim programı istiyorum. Öncelikle Esra Hanım, izninizle bir Batuhan Bey'e dönelim. Buradaki startup Sintonim nasıl ticarileşti, fikir nasıl doğdu, neler yapar? Bir de buradan devam edelim.
Çok teşekkür ederim öncelikle nazik davetiniz için. Ben Batuhan Özcan, Sintonim'in kurucusuyum. Sintonim, sentetik yüzler üreterekten aslında görsel veri toplayan şirketleri KVKK, GDPR gibi veri koruma yasalarıyla uyumlu hale getiriyor. Temelinde aslında yapmaya çalıştığımız şey, biliyoruz ki teknolojinin, yapay zekanın ilerlemesi için veri toplamaya ihtiyacımız var birçok sistemlerde. Özellikle bizim çalıştığımız görsel, yani kameraların içerisinde olduğu dünyada. Çok kısa bir örnek vermem gerekirse otonom araçlar aslında çoğunlukla kameralar üzerinde çalışan sistemlerden oluşuyorlar. Bu tarz yapılarda inovasyonu ilerletebilmek için veri toplarken aslında insanların mahremiyetini, yani privacy'sini korumak, aynı zamanda şirketleri uyumlu hale getirmek için oluşturduğumuz bir anonimizasyon çözümü aslında Sintonim. Bu minvalde biz sizin yüzünüzü tamamen başka bir yüze, hiç var olmayan bir yüze çeviriyoruz. Fakat bu çevirme esnasında veri karakteristikleri açısından korumak istediğimiz parametreleri tutuyoruz. Örnek vermek gerekirse sizinle şu an konuştuğumda olduğu gibi bütün yüzündeki jest ve mimikler aktarılırken karşıya tamamen yüz aslında hiç var olmamış sentetik bir yüz olarak gözüküyor. Ki böylece sizin o biyometrik verileriniz, yani size özel, size sadece size ait olan o biyometrik verileriniz korunmuş oluyor.
Yani kişisel verilerin mahremiyeti ihtiyacı üzerine doğdu diyebiliriz o zaman bu fikirde.
Temelinde yaptığımız iş bu.
Peki bu tarz durumlarda bir ihlal olması durumunda şirketlere bunun yükü ne kadar büyük oluyordu?
Kesinlikle.
Aslında doğrudan Kişisel Verileri Koruma Kanunu gibi ya da Avrupa versiyonu GDPR yani Global Data Protection Regulation kurumlarının cezalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Dünyada bunun cezası global kazancın %4'üne varan cezalar. Nitekim geçtiğimiz dönemde Facebook yaptığı ihlaller sebebiyle 5 milyar doların üzerinde bir cezaya maruz kaldı. Fakat Türkiye'de henüz cezalar Avrupa'daki kadar yüksek değil. Umuyoruz ki caydırıcı olması açısından bu senede Türkiye tarafında bir takım adımlar atılacak. Tabii bu işin regülatif olarak cezaya maruz kalmaktan da öte kişisel verilere dikkat etmeden toplamak ve işlemek konusunda kullanıcılara da büyük rahatsızlık doğurduğunu biliyoruz. Hepimiz hatırlarız, bu bir WhatsApp skandalı olmuştu. Orada 7'den 70'e Türkiye'de birçok kişi aslında konunun derinliğine hakim olmasa bile sadece mahremiyete zarar verdiği için başka platformlara geçiş yapmıştı. Yani dolayısıyla bu işin regülatif olarak ceza yemek evet, ama bir de bunun yanında kullanıcıları huzursuz etmek tarafında da çok önemli bir başlığı olduğu için iki taraftan da şirketlerin bu konuya dikkat etmesi gerektiğini özellikle altını çizmek istiyoruz.
Evet, işte ayrı ayrı aslında çok kıymetli startuplardan bahsediyoruz. Çok önemli sorunlara çözüm üretme potansiyeli olan oluşumlardan bahsediyoruz. Şimdi izninizle ben Esra Hanım'a dönmek istiyorum. Zamanımız da daralırken 2022 için hedeflerimiz neler startup için? Buradan devam edelim mi?
2022'de aslında biz algoritmamızı devamlı geliştirdiğimiz bir süreç söz konusu. Bu anlamda uluslararası geçerliliği kabul edilmiş algoritmaları kıstas kabul edilerek performans karşılaştırmaları sunuyoruz. Ve arka tarafta veriyle beslenen ve devamlı gelişen bir algoritma söz konusu. Dolayısıyla hani 2022'de de hedefler ve yakın gelecekte de hedefler yatırım yönetiminde özellikle makine öğrenimi ve yapay zeka destekli yeni ürünler çıkarıyor olmak olacak. Ve bu algoritmaları en iyi performans sağlayan bir şekilde getiriyor olmak olacak. Geçtiğimiz dönemde 2 tur yatırım aldık. Bu yatırımlarla birlikte aslında bir sonraki yatırım turlarını da yine hedeflerimiz kapsamında. Bu yatırımlarla, büyüyen ekibimizle ve geliştirdiğimiz algoritmalarla aslında hedefimiz önümüzdeki dönemde yurt dışındaki hedef piyasamızı belirleyip daha da genişlemek. Türkiye'de de yeni entegrasyonlarla birlikte hali hazırda mevcut müşteri sayımızı daha da arttırmak olacak.
Peki bu anlamda Türkiye'deki dönüşümü yeterli buluyor musunuz? Yani talepten yola çıkarak bu soruyu yanıtlamak gerekirse.
Yani Magnus'u aslında şu an kurumlar tarafından da çok ilgi olduğunu görüyoruz. Özellikle finansal kurumlar tarafından. Bu anlamda Magnus'u farklı yerlerde görebilmeniz mümkün. Biz bu anlamda şirket olarak 3 farklı iş modeli üzerinden ilerliyoruz ve üçünü de valide etmiş durumdayız. Örneğin Kuveyt Türk'ün yatırımcılarına sunmak üzere bu yıl içerisinde canlıya çıkacak olan bir robo danışmanlık projesi üzerine çalışıyoruz. Onun dışında 2 tane portföy yönetim şirketiyle bu yıl içerisinde yine canlıya çıkacak olan 3 farklı fon kurma işlemlerimize start vermiş durumdayız. Diğer bir kolumuz olan da aslında bireysel yatırımcıların kullanımı için de burada da Matrix'le işbirliği içerisindeyiz ve Matrix'in Prime, Matrix Prime ve Matrix IQ programları üzerinden yatırımcılar girip Magnus'u kullanarak beklentileri ve kısıtları doğrultusunda yatırım stratejilerini oluşturabilecekleri portföy optimizasyon ve robo danışmanlık modülleri sunuyoruz. Son dönemde tabii ki pandeminin de olmasıyla birlikte yatırım sayısında hem global anlamda hem de Türkiye'de ciddi bir artış söz konusu. Bu da tabii ki yatırımcıların, özellikle yatırım kurumlarının daha katma değer sağlayıcı ürünlere olan etkisini, ilgisi ve ilgisinin arttığını görüyoruz. Burada da yine Türkiye'deki esas hedefimiz önümüzdeki dönemde işbirliği içerisinde olduğumuz kurum sayısını arttırmak olacak.
Evet, Batuhan Bey'e de burada söz vermek istiyorum. Siz peki nasıl değerlendiriyorsunuz yurt içinde bu ekosisteme olan talebi, bu dönüşüme olan ilgiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? 2022 yılı için yatırım öngörüleriniz nelerdir? Bir de sizden alalım.
Biz aslında işin doğası gereği deep tech diye adlandırdığımız derin bir teknoloji üzerine çalışıyoruz. Bu kapsamda yaklaşık 2 senedir aslında pandeminin de o verdiği vakitle beraber gece gündüz araştırma geliştirme yaptık desem aslında yanlış olmaz. Bu açıdan teknolojinin aslında öncelikle ilk hedefimiz belli bir feasible seviyeye getirmekti. Şimdi bunu artık bulunduğumuz yerden çok daha öteye taşımak üzere bir araştırma geliştirme hedefimiz var. Bunu da İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Teknokent bünyesinde yapıyoruz. Tabii bu araştırma geliştirme ilk fazını bitirmemizle de birlikte hem yurt içerisinde hem yurt dışında çok çeşitli talepler gelmekte. Bu da aslında bizim için çok çok sevindirici. Bu minvalde sürprizlerimiz olacak. Türkiye'den aslında Türkiye'nin de büyük mega projelerin içerisinde Syntonim teknolojisinin yer aldığını göreceğiz ki bu aslında bizim için çok gurur verici. Çünkü Syntonim halihazırda bu teknolojiyi başarabilen Syntonim'le birlikte dünyada sadece bilinen 3 ülke var. İsrail ve Almanya'dan sonra aslında bunu gerçek zamanlı olarak bu denli korumayı başararaktan veriye kayıp yaşatmadan anonim hale getirmek bizim için de başardığımız bir Ar-Ge noktasıydı. Bu kapsamda hem Türkiye'de hem de globalde güzel haberler inşallah veriyor olacağız. Tabii güzel işler olunca da yatırım tarafında da talepler oluyor. Hem yabancı hem de yerli sermayeler tarafından. Biz zaten ilk tohum yatırımımızı almıştık. Şimdi de muhtemelen yeni ürünle beraber pazarı büyütürken de yeni destekler için bir yatırım turuna çıkıyor olacağız. İnşallah hepimiz için güzel bir sene diliyorum. 2022'den beklentilerimiz büyük.
Peki Batuhan Bey, bir şey daha sormak istiyorum size. Geleneksel yöntemlerden işte blurlama örneğin. Neden tercih edilmesinde Sintonim teknolojisinin sunduğu teknoloji tercih edilmeli bu noktada, farklı olarak bir üst segmentte ne sunuyor?
Çok güzel bir soru aslında. Şöyle cevap vermeye çalışayım. İkiye ayıralım aslında bu soruyu. Öncelikle yapay zeka sistemlerini eğitirken bunu bir eğitim verisi olarak kullandığımızı varsayarsak, yüzleri buğuladığımız zaman geleneksel yöntemlerle veriye hem yapısal hem de işlevsel ciddi kayıplar yaşatıyoruz. Bugünün sonunda bu sistemleri eğitirken, ki bunların eğitilmesi aslında yapay zekanın en önemli çıktı noktası. Günün sonunda ticarileşmede bu yapay zekanın başarı seviyelerindeki artışa bağlı olduğu için öncelikle veriye kayıp yaşatmadan anonim hale getirmek bu başarı seviyelerini oldukça yukarı çıkarıyor. Bu veriyi toplarken olan kısım, bir de işlerken olan kısım var. Bu da şöyle, bir takım kurallar çerçevesinde veriyi işleme konusunda regülasyonun haklı olarak yapmayın, bu şekilde toplamayın ve işlemeyin dediği kurallar mevcut. Bu da aslında veriden elde edilecek çıktılarla birlikte iş modellerimizin optimizasyonu ve daha önemli gelir kapılarının açılmasında da bir kayıp yaşatıyor. Dolayısıyla bunu blurlemek yerine, örnek veriyorum, yaşını, cinsiyetini ve yüzündeki duygu durumlarını koruyarak anonim hale getirdiğiniz zaman perakende sektöründen tutun da akıllı şehirlere kadar birçok alanda veriyi işleyerek de iş modellerinin güncellenmesi ve iyileştirilmesi söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla bir veriye bağlı ekonomiye doğru gittiğimiz bu dünyada, verinin yeni petrol olduğu bu dünyada biz verinin toplanması, işlenmesini kayıpsız bir şekilde mümkün kıldığımız için birçok kapıyı aralamış oluyoruz. Bu bağlamda inovatif teknolojinin ciddi faydasını partnerlerimizle paylaşıyoruz.
Evet, Esra Hanım, şimdi size dönmek istiyorum. Aslında hayatımızın birçok alanında pandemi bir milat oldu. Her şeyi pandemi öncesi ve pandemi sonrası olarak ayırmamız mümkün. Ben sizin girişiminiz açısından pandemi öncesi ve sonrasının nasıl fark yarattığını merak ediyorum. Çünkü özellikle teknoloji bazlı şirketler, kurumlar ya da tüm gelişmeler pandemi bu tarz gelişmeler için kötü olmaktansa biraz daha faydalı gelişmeler de sağlayabildi. Sizin yazılımınız için, bu oluşumunuz için neler söyleyebiliriz?
Aslında pandemi gerçekten teknoloji tabanlı şirketlerin ve startupların birazcık gidişatını değiştirdi, daha da ilerletti diyebiliriz. Nitekim bizim sektörde de yatırım yönetimi tarafında bu tarz teknolojilerle ilgilenen startupların da yine önünü açtı. Hem kurumların da yine aynı şekilde. Yatırımcı sayılarında ciddi oranda artış yaşandı hem global anlamda hem de Türkiye'de.
Dolayısıyla finans kurumlarının da tabii ki bu tarz teknolojilere yatırımcı sayılarının artmasıyla da birlikte bu tarz teknoloji geliştiren şirketlere doğru eğilimlerinin ve ilgilerinin arttığını görüyoruz. Yani yatırım yönetiminde yapay zeka destekli ürünler etrafında inovasyon gelişmeye devam ediyor ve devam edecek. Bunlara da ilginin arttığını görüyoruz. Burada tabii ki bu şirketlerin de yine bizim de yaptığımız şey algoritmaların piyasaları takip etmek ve yatırım kararlarını yönlendirmek için birçok veriden yararlanarak etkin performans arttırıcı sonuçlar vermesi yine kurumların bu alana olan ilgisinin daha da artmasını sağlıyor bir nevi. Biz burada tabii ki çeşitli veriler, örneğin makro mikro göstergeler, finansal haberler, bilanço verileri, döviz kuru, enflasyon gibi aslında piyasayı derinden etkileyen ve yönlendiren değişkenleri bir araya getirip bunlar içerisinde büyük bir veri seti içerisinde optimizasyon ve analizleri gerçekleştirip sonuçların daha hızlı ve daha hatasız bir şekilde sonuç almayı mümkün hale getiriyor bu tarz teknolojiler. Bu da yine kurumlar tarafında da hem verimlilikleri arttırıcı hem yatırımcılarına değer ve değer sağlayıcı ve hizmet kalitesini arttırıcı, farklılaştırıcı ürünler sunma noktasında bir tık daha farklılaştırıcı çözümler sağlıyor. Dolayısıyla pandemi bizim aslında bizim gibi startupların bir nevi miladı oldu diyebiliriz. Bundan sonraki süreç için de bu alanda daha da inovasyon ve bu tarz yatırım araçlarının piyasada olduğunu görebilmek mümkün. Nitekim globalde en son ortaya çıkan inovasyonlardan bir tanesi de tamamıyla yapay zeka ile yönetilen ETF dediğimiz aslında birden fazla varlık, aynı varlık sınıfına ilişkin birden fazla bileşeni tutmaya yarayan fonların olduğunu görüyoruz. Yine bu fonlar da tamamıyla bilgi kaynaklarını ve piyasadan bütün fonun yönetimi ve oluşturulması için, varlık seçimi için gerekli bütün bilgiyi toplayıp bu bilgileri anlık olarak izleyip bu fonların yönetimini benzer yapay zeka teknolojisiyle oluşturulmasının ve yönetimini sürdürdüğü süreçler söz konusu.
Evet, kalan son bir dakikamızda ben benzer soruyu Batuhan Bey'e de yönlendirmek istiyorum. Özellikle pandemi süreciyle kişisel verilerin mahremiyeti konusu paralel ölçüde önem kazandı. Dolayısıyla bu süreçte sizin girişiminizde nasıl bir dönüşüm, talep nasıl değişti?
Evet, pandemi dijital dönüşümü inanılmaz derecede global anlamda hızlandırdığı için artık telefonuyla, internete bağlı bir cihazıyla, bir kamerasıyla her işimizi görebilir hale geldik. Hatta tabii ki tesadüf olmamakla birlikte biliyorsunuz dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi Metaverse denen bir kavram ortaya tekrar aslında gündeme getirdi. Bu açıdan hayatımız bu kadar dijitalleşirken sürekli olarak dijital mecralar üzerinden biyometrik verilerimizle görüşme, konuşma, tanışma ihtiyacı olduğunda tabii ki bu da mahremiyet problemlerini ve verinin güvenliğini tekrar masanın üstüne getiriyor. Biz Syntonim olarak temel hedefimiz tabii ki kişisel verilerin korunması, fakat bu dünyada mahremiyeti koruyabilmek için aslında dijital avatarizasyon dediğimiz bizim kendimizin Metaverse gibi farklı evrenlerde dijital olarak da gösterildiği bir dünya üzerine de çalışıyoruz. Bu açıdan pandemi bizim için aslında kıymetli bir katalizör etkisi yaptı diyebiliriz.
Evet.
Evet, bu sene biz de aynı şekilde çalışaraktan 2022'yi pozitif şekilde kapatmayı planlıyoruz.
Peki. Başarılar diliyoruz biz de o zaman. Çok teşekkürler değerli yorumlarınız ve katkılarınız için.
Çok teşekkür ederiz.
Esra Ulaşan, Magnus CEO'su, Batuhan Özcan, Syntonim CEO'su bizlerleydi. Girişimcilik Dünyası'nın sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere.